Ağlayarak bir şeyler elde etmenin mümkün olmadığı yaşa geldim. Karşılığında sesini yitirdim gözyaşımın. Aldığım yaraların merhemine yetmedi yitirdiklerim. İyileşmeden iyi olmaya çalışmanın yüküyle, tarihlerin geçişini bir övgü sayarak kendime, büyüyorum, büyüyorum eksilerek. Fark edince anlaşılmadığımın, bir şeyleri anlayacak yaşa geldim. Boşuna yüklenmiş manalarla kelimelere, kendi dilimde bir yalnızlığı denedim. Ne vakit doğrulmayı umarak uzattımsa elimi. Değdi kazanmışların hırsıyla bilenmiş bıçağa. Tutunamadım, tutunamadım bir yerinden bıçağa. Henüz, henüz gidecek kadar büyümedim. Gidenleri uğurlayacak yaşa geldim. Elle tutulur yanı yok bu çağın, bu yalnızlığın. Sayılarla ölçülüyor vakit. Hızına yetişilmiyor hayatın. Acelesi olan yalnız saatler değil. Giden gitmiş oluyor son sözü söylemeden. Her şey yarına kalıyor bir pişmanlık olarak. Hep geç kalmış oluyorum koştuklarıma. Hep geç kalmış.